Merhaba arkadaşlar, bugün derbideyiz. Beşiktaş Fenerbahçe derbisindeyiz. Derbiden geçmeden önce çok kısa size F K Store arkadaşlar yenilendi. Ürün yelpazemiz çok genişledi. Yepyeni ürünler geldi. Gidip kesinlikle bakmayı unutmayın. Ayrıca da çok yani şükürler olsun. O bir buçuk hafta bana zulüm gibi geldi. Instagram sayfamız açıldı. Diğer hesabı da yani yeni açtığım hesabı da arkadaşlar yedek olarak kullanacağım. Oraya da bakmayı unutmayın. Hesabımız da çok şükür açıldı. Derken Beşiktaş niye bu kadar?
Yani kaptırdı. Yani fanatik iki kardeş nokta official'ı takip edin.
Evet, geri geldi.
Shop F K store nokta net'e de bakmayı unutmayın. Maçtayız arkadaşlar.
Abi benim bu maçla ilgili maalesef yani kötü düşüncelerim var. Aslında sen daha iyi bilirsin.
Evet.
Böyle koltuğu sallanan Sergen her şeyden <laughs> büyüktür gibi bir <laughs> senin konuşman vardı bana dedim maç öncesinde.
Abi e, Sergen Yalçın bu tarz derbileri e, çok iyi oynayan bir hoca.
Adamlara bak ya.
Ayrıca de birazcık da e, kuyruk sıkıştı gibi Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın.
<laughs>
E, ki görüyoruz Abraham'ı kesmiş.
Evet.
E, yani bunlar çok çok büyük bir değişiklikler aslında bakarsan e, Beşiktaş için.
Allah.
E, Allah aman aman. E, Sergen Yalçın e, bugün kendine ve zaten ilk yarıda da e, şöyle bir şey olmuştu. Ali Koç da Sergen Yalçın'ı istiyor. Sergen Yalçın Fenerbahçe'ye gelsin gibi söylentiler, spekülasyonlar vardı.
Aynen.
E, bu yüzden de Sergen Yalçın bence bir Fenerbahçeliyim ama bize burada had bildirmek istiyor gibi gelir. Çünkü Sergen Yalçın Sergen Ser, Sergen Yalçın zamanında sigara çakmak, telefon kontrol edip bizi yenmiş bir adamdı.
Yani siz mi benim aga be... Abi bu tarz şeylerin adamı yani. Kontrol.
Maalesef Alanyaspor'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Sergen Yalçın bizi iyi çözer. Çözmüştür zaten. Öyle düşünüyorum.
Ya bu değişiklikler.
Zaten Sergen Yalçın da bu maçı kaybederse eğer çok sıkıntıya girer.
Evet ya bu maçı kaybeder, bir sonraki maçlarda da puan kaybeder veya kaybederse gönderirler gibi Sergen Yalçın'ı.
Ama inşallah bizim teknik direktörümüz de Tedesco inşallah güzel bir motivasyonla, moralle geldik buraya.
Abi.
Hazır Trabzon Galatasaray berabere kaldı.
Evet.
Biz de arkadaşlar inşallah buradan deplasmandan çıkarız gibi ve bu arada sözü tekrar sana bırakıyorum. Bunlardan da ben anlamıyorum. Abraham Abraham'ı çıkarttığı için pres şeması nasıl görüyorsun?
Abi öyle bir pres şeması yapmış ki arkadaşlar dakikada üç. Ya o kadar hayranlıkla baktım ki Sergen Yalçın'dan hiç beklemiyordum. Forvet yok. Ya El Bilal Toure de forvet aslında ama Abraham'a göre daha kanat bir forvet. Ya pivot forvet değil. Top tutan bir adam değil. Ya şu an dört iki bir de önde hani forvetsiz gibi oynuyor ama öndeki baskı bizi çıkarmıyor yani. Kerem'e Merem'e hiç top atamadık.
Evet.
İleride bir oyuncuya üç kişi falan düşüyor. Bizim bir stoperimiz. Az önce Oosterwolde'nin yanında Cengiz vardı, Toure vardı. Ee, arkasında hemen Rafa olması lazımdı. üç kişi presliyor. Biz bu şemayı nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Ben size söyleyeyim.
Sence Hı.
Tedesco'nun Yani Süper Lig'i anlaması, derbiyi çözmesi, şemayı çözmesi en az on hafta. <laughs> Maalesef yabancı hocalar ligde böyle oluyor.
E peki Atakan, bizim ne yapmamız lazım? Bu bayağı bir pres var. Presi
Abi bunu ne yapacaksın? Anca kontradan falan değerlendireceksin. Çünkü çok pres var. Bak merkez hep boş kalıyor. Hep kanada yükleniyor. Bizim aslında merkezimizde güçlü yani. İsmail, Alvarez falan var. Çok kanattan oynamamaya çalışacağım bu maç.
yani
Bence. Oynarsan gol yersin gibi şu anlık.
yani Beşiktaş'ta aslında kanattan gol atar gibi geliyor.
E oğlum Kerem çalım. Gökhan'a çalım at ya. Kaçıncı top kaybı bu?
Senin demek istediğin o zaman Beşiktaş bu pres şemasıyla aslında kanattan ortalarla gol bulabilir gibi geliyor değil mi?
Aynen bak. Aynen. Merkezden oynamıyor çünkü hiç.
O zaman kanattan işte dikkat etmemiz lazım. Biz de çünkü üçlüye dönüyoruz ileri çıkarken.
Evet. Ya en sevmediğim şey şu topu aldığında üçlüye dönen hocalardan nefret ediyorum ya.
Yani bu da maalesef arkadaşlar kanatta herhangi bir ortada e, biz orada eksik yakalanacağımız için sıkıntı görebiliriz.
Baksana şuna abi.
Maalesef şu anda görüş öyle.
Gelişe bak.
Bayağı önde basıyorlar.
Ya merkezden oyun kuracaksın. Hazır Ederson'un falan da varken aslında Alvarez, Cartçurt merkezden oynaman lazım da inatla kanat oynuyoruz.
Yani oynatmıyorlar.
Baksana niye kanada atıyorsun? Kurban oldum.
Eyvah eyvah hata. Ey.
Al kötü pas attı Allah.
Aa, kötü pas, kötü pas, kötü pas.
Boş!
Lan oğlum!
Boş! Boş!
Yapma be, bomboş ya!
Ya Allah'ım ya Rabbim dakikada beş.
Ya abi biz ne, ne anlatıyoruz ya? Ne anlatıyoruz ya? Oğlum deminden anlattığımız oldu. Ulan Tedesco göremiyor mu bunu ya?
Ya Allah'ım ya Rabbim. Oğlum dakikada beş ya.
Ya iki tane maç izleyen genciz yani, biz bunu görebiliyoruz. Dediğimiz gibi ortadan gol oldu.
Sorma dediğimiz çıktı bir de ya.
Dalga mı geçiyorsunuz oğlum?
Kim adam kaçırdı yine ya?
Abi üçlüye döndü çünkü stoper. Bak ileri giderken üçlüde.
Nerede oğlum Levent Levent nerede?
Yok işte yani.
Oosterwolde nerede? Oosterwolde sağına soluna bak ya. Lan ilkokulda öğretiyorlar önce soluna sonra sağına bakmayın ya. Boş kaçırdığı adama bak Allah aşkına.
Ya Abraham'ı çıkarttığı adam Sergen'i de koydu, gol attı bize ya.
Ya Allah Allah sorma lan. Abraham'ı kesti koyduğu adam beşinci dakikada atıyor ya.
Haydi hayırlısı. Fenerbahçe genlerine dönüyor. Tekrar sinir stresli. Sergen Yalçın sevinci var.
Sergen sevinçe bak.
Tekrar stresli günler bizi bekliyor. bir sıfır dakika altı yani.
Abi Levent'le Mevent'le olacak şeyler değil yani bunlar bu.
Abi değil yani Archie Brown'un ya bu da aynı Mourinho'ya benzedi ya. Archie Brown'un tempoyu tutturmaya çalışırken niye bir anda Levent Mercan'ı atıyorsun? Bir de derbi ya.
Derbide kesiyor.
Yani yok yani anladın mı?
Ya stopere başka adam koy, gerekirse Oosterwolde sol bek oynasın.
Allah Allah.
Madem beğenmiyorsun hiçbirini. Bunlarla olmaz abi, olmaz yani.
bir sıfır.
Aldık başına belayı. Gör bunlar ikiyi de atar ilk yarı bitmeden.
Vallahi şu prese bak Atakan. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi basıyor.
Hala da kanattan oynuyor Fener. Koltuğu sallanan Sergen korkutuculuğu diye bir şey var abi.
Pas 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 pas. Oyun kuru. İleri gidemedik ya. Abi şuraya bak. Biz Ederson'a kadar pas yapıyor. Bak geldi Ederson'a geldi. Ver ver Ederson. Allah Allah.
Ya Asensio.
Bravo.
Allah.
Hayır.
Allah.
Hayır. Hayır be.
Hayır.
Ya abi nesiniz siz ya? Pas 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 pas.
Yap kardeşim yap. Biraz daha pas yap. Tamam mı? Ya elli tane transfer yaptın. Şu Cengiz'i gönderdiğin kadar verim alamadın ya. Asensio'ya bak abi sen. Ne, ne durumda geldin? Yıkılıyor tek müdahalede ya. Tek müdahalede yıkılıyor, şuna bak.
Ya bu, Alvarez ya.
Bak.
Alvarez Asensio değil ki. Al
Alvarez de değil şey. Oğlum Emirhan Topçu mu attı golü?
Evet.
Adam stoperden gelip top çalıp gol atmış bir de ya. Oosterwolde de yine kaleyi kapatmış. Sen ne işe yaramaz bir adamsın.
Abi iki sıfır yirmi dakika anası satayım biz altılık yedilik olacağız galiba.
Yok beşlik olacağız. Anladım.
Ne oldu oğlum?
Abi.
Sen Anadolu kulüplerine Fenerbahçe'nin Yılmaz Vural çok güzel bir sözü vardı.
Ay Allah.
Fenerbahçe'nin ölüsü ikinciliği oynar.
Aynen öyle.
Zaten liderliği oynar. Güzel kardeşim, yüz otuz dokuz tane transfer yaptınız bu kulübe. Hala bir sürü eksiklikleri var. En-Nesyri'yi süperstar zannedenler var. İki tane üç tane Anadolu kulübüne gol attı diye süperstar zannedenler var. Ya kardeşim Fenerbahçe'nin arması, Fenerbahçe'nin sarı laciverti. Buradaki ilk on bir çıkartalım, Paf Ligi'nden getirelim. Yine ilk üç oynar. Yine ilk üç oynar. Yine ilk üç oynar abi.
Kırmızı gelebilir mi Orkun'a?
Bana gidiyor.
Kırmızı gelebilir mi? Sert bir müdahale gibiydi ama Orkun sarı yedi.
Bakalım.
Alvarez'e vurdu.
Kırmızı.
Kırmızı!
Kırmızı. Ver aynı dünkü oldu.
Ama iki sıfır oldu ya.
Dünkü oldu. Dünkü oldu.
Dün, dün pozisyonda aynı kırmızı.
Dünkü Trabzonspor'un
Ulan şu Süper Lig ne saçma bir şey. iki sıfır bak şimdi kırmızı yiyor Beşiktaş.
haklı. Trabzonspor'un dün yediği kırmızı kartın aynısı.
Evet.
Kırmızı kart vereceksin. Bu da senin gözün önünde olmuş hakem. Bu da senin gözün önünde oluyor.
Bu hakemler ne işe yarıyor zaten ben anlamadım ki.
Kırmızı kartı vereceksin.
Bak dünkü hakem helal olsun çıkardı çat diye verdi orada.
Dünkü pozisyonla aynı kırmızı kart.
Kırmızı. Orkun kırmızı yedi.
Evet.
Orkun'un da yani burada çok saçma hareketli. iki sıfır öndesin zaten. Orada topu alsan olur, almasan olur.
Orkun e, efsane, efsane olacağım diyeken gazoz oldun.
Kaptanı gitti.
Hadi gülüm hadi. Hadi. Hadi yavrum hadi.
Hadi abi lütfen lütfen ya. iki sıfır ya. Sahaya kadar girdi.
Sergen Yalçın bayağı küfür ediyor, öfkeli. Ama muhtemelen Sergen Hoca da izlese şey gidip de kırmızı der.
Kırmızı der.
O şimdi maçın adrenalini ve action'ı.
Abi şimdi
Kırmızı abi kırmızı.
hani hakkında haberler çıkıyor. iki sıfır öndesin. Bu maçı kesin alman gözüyle lazım.
Tabi buradan verirsen bir de iki sıfırdan
Sergen Hoca'nın Sergen Hoca'nın gözünden de bakmak lazım da şu an bakacak durumda değiliz. Çevirin şu maçı ya.
bahis yapsana diye bahis yapsana diye hakeme bağırıyorlar.
<laughs>
Ama arkadaşlar arkadaşlar kimse lütfen, tabii ki oradaki seyirciler de maçın adrenalini, e, Sergen Hoca da kırk beş dakikada devre arasına girsin.
Bence kırmızı ya. Ya bir de görmeyebilirler. Çok uzak ama.
Monitörden izlesin. Basın toplantısının sonunda zaten muhtemelen kırmızı kart olduğunu söyleyecektir. Kırmızı kart çünkü. Aynısı dün Galatasaray Trabzonspor maçında oldu.
Aynen. Tam şeye kalfın oraya basıyor.
Aynen. Aynen. Ama eğer Ema dedim.
Ema.
Ema ama eğer kırmızı kart yemese yemin ediyorum beşlik yaptılardı bizi. Aa, Sergen Yalçın da kırmızı yedi.
Sergen de kırmızıydı. Ne oluyor abi? Ulan ne saçma bir maç ya.
Sergen de kırmızı yedi. Nereden nereye geldik iki dakikada?
Evet. İşte futbol anların oyunu abi.
Önemli olan bizim anında gol bulmamız.
Çevirin Allah aşkına, çevirin çevirin. İlk beş dakika içinde bir şok golü bulursak. Ya bu ne abi, açsana ortanı.
Orkun, Orkun'un Orkun'un gereksiz müdahalesi. Yalan yok.
Gereksiz tabi abi. Bu ne, orta açsana kardeşim. Ya bu takım beni cinlendirecek ya. Bu ne oğlum, ne yapıyorsunuz ya?
Şikiryan orta açıyor. Şikiryan sol kanatta. Nerede Nene? Nerede Kerem Aktürkoğlu? Oğlum. Hadi oğlum hadi lan hadi ya. on kişi beş dakika içinde hadi bir. Vur lan!
Lan!
Vur lan!
İsmail!
Vur be!
İsmail!
İsmail!
Bravo!
Bravo hadi!
Devam! Bu kadar ya. Bu kadar ya. Oley! Oley!
Ya dur.
Saadettin Saran.
Ya yemin ediyorum <coughs> on kişi kalmasalardı beşlik olduyduk da.
<laughs> Oley! Abi beşerlerdi. Sergen Yalçın var ya, tarihi farka gidebilirdi yani.
Lan on kişi olmasak beşlik olduyduk ha. Uf.
Tarihi farka gidebilirdi Sergen Yalçın. Oh be, bravo!
Hadi. Hadi hadi.
Lan o da dışarı çıkıyormuş zaten.
Hadi. Hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Oh be kardeşim be.
Hadi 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 hadi.
Oh be kardeşim be. Yani şu Fenerbahçe kadar tehlikeli bir şey yok ya. Yarım saatte ne duygu değişimleri yaşadık bir bilseniz.
Ne oldu, başım mı ağrıdı?
Of hadi. Vallahi başım ağrıdı. Abi Orkun'un Orkun'un Or, Orkun'un o kadar böyle amatörce bir hareketi olmasaydı Beşiktaş bizi beşlerdi yani.
Ya ya Sergen'i alacaktı ya Cengiz'i alacaktı. Evet. Evet.
İlk yere en az üç dört görüyordum.
üç olabilirdi. üç çok net olabilirdi. Dakika yirmi dörtte mi yemiştik biz? Gösterdiler. Önce bir şöyle koştu.
Aa, yok.
Dedi herkes penaltı veriyor.
Yok yok penaltı.
Sonra Kerem'in yanına gitti. Penaltı yok.
Yok abi penaltı yok.
Kendi ayağına takıldı Kerem.
Kendi. <laughs>
Hoca öyle bir gitti ki şey gibi böyle penaltı ama tersten.
Ya bizde yani arkadaşlar bazen insanlar şey diyor. Abi niye şu pozisyonu yorumlamış? Ya abi her şeyi yorumlarsa zaten video doksan dakika olur.
Vallahi.
Yani görmediğimiz şeyleri, yani görmediğimiz derken önemsiz olan şeyleri yorumlamıyoruz. Yani penaltı değil yani bunu. Ne yapayım yarım saat üzeri.
Hayır, tartışılacak bu pozisyon da değil yani.
Değil yani.
Düşmüş abi, ne diyeyim o.
Gol!
Geliyoruz abi. Geliyoruz. Bu benim ilk pasta yiyişimdi. Biliyor musun? <laughs> Biliyor musun bu? Bu benim ilk pasta yiyişimdi.
Abi!
<laughs> Bu benim ilk pasta yiyişimdi.
Oğlum heyecansız! iki iki!
Dünyanın en kötü hocası. <laughs> Vallahi abi derbi ki ne derbi? Oğlum Asensio musun be?
Oğlum sana baktım. Bu da tepki vermeyince dedim ne oluyor?
Asensio musun be? Asensio musun be?
Böyle yapıyormuş.
Bam gibi. <laughs> Hayır oğlum. <laughs> Hissettim abi, baksana şuna. Güm.
Abi on kişi kalınca psikolojik ee, çöker.
Çöker. O zaman ikinci yarıda büyük bir ihtimal bir iki gol da, gol gol.
Aldık.
Gol daha atarız.
Abi iki iki devre arasına iki iki ile giriyoruz.
Muhteşem.
Ama tabii ki dediğimiz gibi on kişi olmasaydı bizi öttürürdü Nanay.
Nanay. Nanay. Çok kötü şeyler olurdu.
Olsun.
Konuşmayalım şimdi onu burada.
Olsun. iki iki.
Maçın sonunu ön izlemeye çalışıyorum. Büyük bir ihtimal işte Beşiktaş taraftarı yine Sergen Yalçın konusunda ikiye bölünecek ama arkadaşlar abimin dediği gibi kırmızı olmasa ya bu maç Allah bilir beş falan olurdu büyük bir ihtimal.
Oğlum Sergen Yalçın'ın çok güzel bir sözü var ya. Golü de ben mi atayım? Ne yapayım?
Yani abi.
Oyuncunun kalitesi. Geldi Orkun Kökçü amatörce bir hata yaptı.
Bir de Orkun'dan yani hiç beklenilmez Orkun yaptı.
Yani kaptan iki sıfır olmuş durum. Sen öyle bir topa girişim var. Aa, takımı ben, ben, bence Orkun Kökçü bitirdi yani.
Aynen.
Beni ilgilendirmez ama. <laughs>
Anlamam abi ben.
Ben bilmem. Bu benim ilk pastam.
Bu benim ilk pasta yiyişim.
Oğlum ne derbiydi ya.
Çok iyi bir...
Derbi gibi derbi işte ya.
Her yani şöyle maç olsun her gün izlerim. Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz. w w w nokta f k Store'a uğradıysanız, ayrıca tekrardan açılan Instagram sayfamıza baktıysanız ikinci yarıdayız. Ya Oğuz hadi boş ver de. Güya en iki kilit oyuncun çözemiyor mu yani gerçekten on kişilik takımı ya?
Adamlar yirmi üç dakikadan beri on kişi ha bir de. Ya hadi pas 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 pas. Ya bu Levent niye var ya? Abi korkum şu kontrataktan atacak gibi geliyor bana böyle. Hep böyle olur ya.
Ağzın yel alsın be.
Ya tamam da hep böyle olur ya yani. Atamayan atarlar. Futbol deyimleri. Atasözleri.
Meslektaşı kırmızı kart görmüştü Sergen Yalçın. O da sarı kart gördü.
Yani hocam iki sıfırdan iki ikiye de sen getirmedin Tedesco yani maçın ambiyansı getirdi. on kişi kaldı. iki dakika içinde iki bir oldu. iki iki oldu öyle değil mi?
Aynen öyle.
Yani sen bir, bir şey yapmadın yani. Oyunun ambiyansı getirdi yani onu. Şu anda iki ikiden on kişi rakibi almak sana yazar. Doğru değil mi?
Öyle abi.
Ya Talisca ayakta duramıyor ya.
Ya Semedo çek şu topu adam.
Vallahi Talisca halı saha gibi ya. Hadi ya. Vur lan. Ya Talisca sana mı öyle geliyor, bana da mı öyle geliyor? Halı saha ya.
Abi hep öyleydi o, hep öyleydi. Bile bile aldık yani onun böyle olduğunu. Baba hareketlere bak.
Yine kaptırdı topu.
Ey ey ey
Abi Rafa'yı çok istedim Fener'e ya. Şuraya bak ya. Rafa abi ya.
Ne Rafa topu kaybetti.
Ne faul ama ne topu kaybetti.
<laughs> E, tam orta sahada.
Ne yapsın adam? on kişi tek orta sahada Rafa var. İki kişi Rafa'yı durduramıyorlar Atakan. Rafa da olmasa Beşiktaş Rafa'dan yumurta olurdu yani.
Hadi buyur.
İçinde.
Vur!
La biriniz vurun, gına gel.
Allah Allah, şut atmıyorlar ya.
<clears throat> Gına geldi la.
Donduran nerede oğlum? Yeni geldi.
Vur la vur. Anca Talisca ya.
Yani bir şunu yapacaksın. Oradan da vur lan Talisca.
Oğlum hadi lan. Ya bu John Duran.
Göndermesine izin vermedi bu arada John Duran baskı yaptı.
John Duran! John!
Can Duran!
John Duran!
Can Duran!
John Duran! John Duran!
Can Duran!
John Duran!
Ne oldu lan?
Duran! Duran emmi!
Nasıl attı? Nasıl attı?
John Duran!
Oğlum ne saçma pozisyondan attı. Of! Of!
Aa!
Of!
John Duran üç!
Of!
Oğlum bizi üç diye diye bağırmayacaksınız lan. Ö öğrenmiş oldunuz üç üç diye bağırmayacaksınız.
Of! Baba bak kaydı bir de.
John Duran be!
Ya sen bu şunu işler be kardeşim be.
Lan be!
<laughs> Sen de niye bana vurmaya çalışıyorsun?
Ya dur be!
Of, gole bak be.
Allah'ım!
Allah! Of, attığı gole bak ya. Şuna bak.
Duran emmi ya. Ne oldu? Duran emmi yaşıyor.
<laughs> üç demeyeceksiniz bize. üç demeyeceksiniz.
Bak formayı çıkardı, hareketlere bak.
Bize üç demeyeceksiniz. Adam kendi çabaladı, etti, attı be.
Kaydı, top düştü, vurdu, formayı çıkardı.
İşte bu be, işte bu.
Oğuz.
Yes! Kartal işi.
Of.
Oh be abi, derbi aldık ya. Derbi aldık be kardeşim be. Bu benim ilk pasta yiyişim. Bu benim ilk kartal yiyişim.
Bu benim ilk pasta.
Of. Arkadaşlar üç iki kazandık.
Of.
Tabii rakip kazanmamızda orası öyle.
Hakkımızla kazandık. Hak.
Tabii ki de rakibin kırmızı kart yemesinin de çok büyük payı var.
Ya ona bir şey diyemem.
Orkun Kökçü, ama Tedesco'nun bugün beğendiğim tek hamlesi Jhon Duran oldu. O da yani çok şükür kendine geliyor gibi. Of, ne diyorsun?
Arkadaşlar bir, bir, birinci yarı söylediklerimin arkasındayım. İkinci yarı e, maçın iki sıfırlık bir ambiyansıyla kırmızı kart geldi. Bu maç Orkun Kökçü'ye tamamen yazar. Eğer Orkun Kökçü kırmızı kart görmeseydi bu maçın böyle olacağını ben düşünmüyordum. E, Orkun Kökçü'nün kırmızı kart yiyişi, ambiyansın maçı iki ikiye getirişi ve artık Tedesco'nun da hamlesiyle üç iki getirişi, Sergen Yalçın'ın da çöküşü.
Sergen Hoca da.
Allah razı olsun abi.
<laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katılan bizi destekleyebilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için w w w nokta f k store nokta net'e gidip bakabilirsiniz. Instagram sayfamız da açıldı. fanatik iki kardeş nokta official. Orası geri geldi, merak etmeyin. Artık bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.